Manisa'dan Bursa'ya öğrenci evi kiralamaya gidiyoruz. Taksi çağırdım, taksiye bindim. Taksici de ben onu aradığım zaman duraktan çıkarken taksimetreye başlatmış. Yani ben on dakikalık yola üç yüz lira falan ödedim. O yüzden burada taksiciyle tartışıyorum. İstanbul'da böyle bir şey yapamazlar, bu yasak ama Manisa'da yasak değilmiş. Belediyeler karar veriyormuş buna. Ben yine de şikayet ettim ne olur ne olmaz diye. Ondan sonra otobüse bindim. Giderken bizi polisler durdurdu. Kaçak birini arıyorlarmış. Neyse ki kaçak kişi bizim otobüsten çıkmadığı için biz yola devam ettik. Sonra neyse iki tane büyük valizle oradan indim. Arkadaşımın evine yokuş yoldan yukarı doğru çıktım. Arkadaşım evde olmadığı için bir tane pastanede oturdum. Onu bekledim birazcık. Bir şeyler atıştırdım. Ondan sonra arkadaşımın evine geçtik. Sohbet, muhabbet, uyuduk, kalktık. Ben oraları çekmeyi unutmuşum. Ertesi gün oldu. Ev bakmaya gidiyorum. Eve bakmaya geldim. Çok beğendim. Fiyatı da çok uygundu. Apartmanı, siteyi ve evin konumunu da çok beğendiğim için tutmaya karar verdim. Ev sahibiyle birlikte valizlerimi almaya gittik. Arkadaşımdan sağ olsun yardımcı oldu. Sonra eve geri geldim. Markete gittim. Bir şeyler alacağım derken kar yağıyordu. Tam ben taşındığım gün kar yağmaya karar verdi. Bu arada arkadaşım da mühendis olarak çalışıyor. Onu aradım, o geldi. Birlikte yemek yemeye gittik. Canım arkadaşım görüyorsunuz burada, dünyalar güzeli. Sonra beni uğurladı, otobüse bindirdi. Ben tekrar Manisa'ya gidiyorum boş valizlerimle. Çünkü yerleştim. Tekrar Manisa'ya gidip oradan eşyalarımı tekrar taşıyacağım falan filan. Nilüfer otobüs firmasından biletimi almıştım. Hava çok soğuk ve beni kırk beş dakika beklettiler. Onlara şikayet ediyorum buradan. Yani bu nasıl bir hizmet? kırk beş dakika soğukta donarak bekledim sizi. Sonra bana minnacık sıcak su ve bir tane minnacık Nescafe verdiler. Onları neyse hani bir yudumda bitirdim zaten. Sonra molaya geldik. üç saatlik yol gidiyorum. Bir de yarım saat molasını çekiyorum bunun. Herkesin de ben inmedim tabii ki. Zaten hala kemiklerime kadar üşüyordum. Sonra neyse Manisa'ya geldik. Boş valizlerimi aldım. Ama taksi çağıramadım çünkü taksicilerle kavga etmiştim. O yüzden pek yüzüm tutmadı. Kuzenimi aradım ben de. Onlar içeri giremedikleri için ben dışarı çıktım onların yanına. Burada küçük kuzenimle büyük kuzenimi görüyorsunuz. Bana yardımcı oluyorlar. Valizlerimi arabaya koyuyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz birazcık. Ondan sonra kuzenlerim bana Manisa'da yeni yapılan büyük kütüphaneyi gösteriyorlar. Ben de gözlerim yaşararak gerçekten çok mutlu oluyorum. Çünkü Manisa'da hiç böyle büyük kütüphane olmamıştı daha önce. Sonra eve geliyorum. Canım annem bana yemek yapmış ve gün bitiyor.